10 Radyo'da ortak yayınımız başlıyor. Hazır mıyız Göksel Bey?
Hazırız.
Peki. Mikrofonu biraz daha yakın tutalım. Merhaba değerli dinleyenler. Sesimizin, sözümüzün ulaştığı bütün mekanlara selam, sevgi ve muhabbetlerimizi gönderiyoruz. Radyo Gazetesi'ni bugün de başlatıyoruz. Bugünkü Radyo Gazetesi'nde konuğumuz Avukat Göksel Atlı, Battalgazi Deva Partisi İlçe Başkanı. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Evet, Göksel Atlı'yı bir süreden beri artık kamuoyunda görüyoruz, sahalarda görüyoruz. Siyasete girişinizi aslında ilk olarak konuşmak istiyoruz. Ama onun öncesinde tabii geçtiğimiz günlerde bir kara operasyonu vardı. Burada 13 şehidimiz var. Bu şehitlerimizden bir tanesi, biri Malatyalı hemşehrimiz Astsubay Semih Özbey. Onları anarak, onlara rahmet dileyerek ve sizin de tabii bu konuda söyleyecekleriniz varsa onları alarak başlayalım isterseniz.
Evet, öncelikle izleyicilerimize merhaba demek istiyorum. Maalesef yaklaşık 5 gün kadar önce terör örgütünün elinde bulundurmuş olduğu rehineleri canice bir şekilde katlettiğini öğrenmiş olduk. Bunu şiddetle kınadığımı belirtmek istiyorum. Allah'tan şehadetlerinin kabulünü diliyorum. Ailesine sabırlar diliyorum. Bu ailelerin bu kadar süredir beklediği haber asla bu olmamalıydı diye düşünüyorum. Maalesef kahraman askerlerimizin kahramanca ve nadiren gerçekleşebilecek kabiliyetleri ortaya koymuş olmasına rağmen başarılı bir operasyon gerçekleşmedi ve askerlerimiz şehit oldu.
Hı hı.
Bunun için gerçekten büyük bir üzüntü duymaktayız. Buradan rahmetle ve şükranla anıyorum kendilerini.
Evet. Şimdi gündemimize dönelim. Sizi tabii Battalgazi Deva Partisi ilçe başkanı olmanızla elbette bir çevreniz, bir kitleniz, sizi bilen, tanıyan, takip eden bir kitle vardı ama işte siyasete girince biraz öne çıkmış oluyorsunuz. Niye? Bir iddiayla öne çıkıyorsunuz.
Evet. Evet.
Nedir? Diyelim işte ilçenizde teşkilatın başına geliyorsunuz. Teşkilatların başında olanların illaki gelecekle ilgili hedefleri olacaktır.
Evet.
Belki bir belediye başkanlığı, belki bir milletvekilliği.
olacaktır. Haliyle Malatya, işte Battalgazi, Göksel Atlı'yı çek etmiş oluyor, konuşmaya başlıyor.
Evet.
Biz ilk programımız olduğu için biraz da sizi konuşmak istiyoruz. Siyasete ne zaman, yani daha önce bir siyasi tecrübeniz var mıydı, yok muydu? Ne şekilde girdiniz, siyasete atıldınız burada?
Şöyle izah edeyim. Açıkçası siyasetten hep uzak durmayı tercih eden bir yapıya sahiptim.
Hı hı.
2011 tarihinde yine bazı gelişmelere kayıtsız kalamayarak AK Parti'de milletvekili aday adayı oldum. Üyeliğim dahi gerçekleşmedi açıkçası. Sadece aday adayıydım ve bu süreçte adaylığım gerçekleşmeyince ondan sonra siyaset sahnesinden uzak kalmayı tercih ettim. Bu süre oldukça uzun bir süre oldu.
Hı hı.
Yaklaşık 9 yıl boyunca siyasetten uzak kaldım. Tüm ısrarlara karşın ta ki Deva Partisi kurulana dek.
Evet, net cevap oldu.
Evet.
Peki teklif mi geldi, siz mi talip oldunuz?
Şöyle söyleyeyim. Bunu müsaadenizle böyle kısaca bir izah etmek istiyorum.
Elbette.
Deva Partisi memleketin sorunlarına muhalefetiyle, iktidarıyla, mevcut siyaset anlayışının çözüm bulamayacağının anlaşılması neticesinde Genel Başkanımız ve ekip arkadaşlarının bu işi siyasete atılmasıyla gerçekleşti. Siyasete atılmasıyla kuruldu. Zira iktidar partisi bırakın memleketin sorunlarını çözmeyi, refah seviyesini yükseltmeyi, vatandaşın derdiyle dertlenmekten uzak bir görüntü sergilemekteydi. Maalesef muhalefet ise halka inemeyen, iktidara geldiği takdirde liyakatli kadroları barındırdığına bir türlü insanları ikna edemeyen bir görünüm sergiliyordu. Deva Partisi'nde kuruculara baktığımızda kurucular gerçekten bu anlamda artık bu çaresizliğe kayıtsız kalmayarak sorumluluk alan insanlardı ve bu partinin kuruluş aşamasını gerçekleştirdi. Ben de milyonlarca vatandaşımız gibi bu süreci yakından ve gerçekten büyük bir heyecanla takip ettim. Parti kurulduktan sonra parti tüzüğünü, kadroları ve Deva Partisi'nin olaylara bakışını gördükten sonra nedenli doğru bir yerde olacağıma emin oldum. Yani güvenimin boş yere olmadığına kanaat getirdim. Ve Deva Partisi'ne siyasete atılmaya karar verdim.
Deva Partisi'nde şunu gördüm. Ben de kurucularımızla aynı amaçlarla, aynı sebeplerle siyasete atılmıştım. Yani bu çaresizliğin içerisinde sorumluluk duygusu alarak bir şeyler yapma gayretiydi bizimki. Zira evet, Türkiye'de yüzün üzerinde siyasal parti vardı ama aslında bir seçenek yoktu. Seçeneksizlik söz konusuydu. Yani insanlar yine gidip sandıkta kötü yönetime rağmen AK Parti'ye oy verebiliyorlardı.
Evet. Hı hı. Evet.
Ben de bu sorumluluk duygusuyla Deva Partisi'ne yer aldım. Yalnız bir başka hususu da eklemek istiyorum. Sayın Profesör İbrahim Gezer hocamızın Kurucular Kurulu üyesi olarak Deva Partisi'nin vücut bulmasında yer almış olması, Malatya İl Teşkilatı'nda çalışmalarında öncü rol almış olması da açıkçası Deva Partisi'nin siyaset yapma arzumu perçinleyen faktörlerden biriydi.
Hı hı.
Zira kendisi liyakatla, bence dürüstlükle özdeşleşen bir siyasetçiydi ve kendisiyle beraber bu yolda sanırım bu heyecanı yaşamak istedim.
Evet. Peki şimdi Malatya'da geçtiğimiz günlerde Mahmut Nurlan, avukat Mahmut Nurlan ve ekibi de Radyocular Derneğimizi ziyaret etti sağ olsunlar.
Evet.
13 Şubat Dünya Radyo Günü münasebetiyle memnun olduk. Hatta bir espri yaptım, dedim hayırdır ya iki ilçeyi birden avukatlar istira etmiş, ikisini birden almışsınız falan diye.
Evet, tesadüf olmuş.
Tabii biraz böyle siyasetin, Türkiye siyasetini de değerlendirebilme imkanı bulduk.
Hı.
İşte fırsat eşitliğinden falan bahsettik.
Evet.
Tabii il başkanınız da Sayın Onur Güneş, muhasebeci. Hepsi de kendi alanında en azından uzman isimler. Kolaylıklar diliyoruz. Neden DEVA sorumuza da aslında cevabını vermiş oldunuz. Ben bununla ilgili de bir soru yöneltmeyi düşünüyordum.
Evet.
Bu konuda cevabınızı verdiniz. Peki bir teşkilatlanma çalışma süreciniz oldu.
Evet.
Yani hadi ilçe başkanısın denildiği zaman öyle olmuyor. Bu arada kongrenizi de yaptınız zaten, değil mi?
Evet, doğrudur. Ha?
Siz kurucular, yani kurucu olarak atanmış mıydınız başta?
Kongremizi de gerçekleştirdik. Evet, kurucu ilçe başkanı olarak atanmıştım.
Evet. Teşkilatınızı kurdunuz.
Evet.
Nasıl gidiyor çalışmalar veyahut da o süreci biraz anlatabilir misiniz?
Tabii ki şöyle izah edeyim. Malumunuz yeni kurulan bir partiyiz. Buradaki teşkilatlanmamız çok yeni. Düşünün ki daha kongremizi 3 ay önce gerçekleştirdik.
Hı hı.
Maalesef baskın seçim ortamının konuşulduğu bir ortamda bütün bunları yapmak durumunda kaldık. Üzerimize düşen şeyi biliyorduk. Yani öncelikle yapmamız gereken şey hızlı bir şekilde teşkilatlanmaktı. Bunu yaparken de daha çok ehil,
Evet.
Malatya'da az çok karşılığı olan, kirlenmemiş ve daha çok genç bir kadroyla yola çıkma arzusundaydık. Şükürler olsun ki bunu başardığımıza inanıyorum. Tabii ki kongreden sonra yapmamız gereken şey hızlıca teşkilatlanmaktı. Bunun için neydi? Yönetim kurullarımızı oluşturduk. Politika kurullarımızı oluşturduk.
Evet.
Politika kurullarının ekiplerini oluşturduk. Gerçekten bunlar zor süreçlerdi. Bunun dışında mahalle temsilcilerimizi oluşturmaya gayret gösterdik. Şunu söyleyebilirim. Hemen hemen çalışmaların sonunda yer aldığımızı söyleyebilirim. Ancak inanın bu pandemi sürecinde ve demin bahsetmiş olduğum hassasiyetleri göz önünde bulundurarak bir teşkilatlanmaya gitmek, bir yönetim kadrosu oluşturmak sanıldığından çok daha zor. Şükürler olsun ki dediğim gibi bizler bunları başardık. Bunu bu kadar kısa sürede başarmamızın bir sebebinin de halkımızın, özellikle de gençlerin teveccühü olduğunu düşünüyorum. Yani inanılmaz katkıları oldu.
Hı hı.
Bu sebeple yeni kurulan partilerin yaşamış olduğu insan kaynağı nedeniyle yaşamış olduğu sıkıntıları yaşamamış olduk. Şu anda insan kaynağı açısından çok fazla bir eksiğimiz olduğu kanaatinde değilim. Ancak büyük amaçlarımız var ve bu amaçlarımızı gerçekleştirmek için tabii ki çok daha büyük çalışmalarımız olacak ve olabildiğince insanın bünyemizde bulunmasını sağlamaya çalışacağız.
Evet. Aklıma şöyle bir şey geldi. Bir parti Bingöl bölgesi miydi? Nereydi? O doğuda bir bölge için teşkilatlanmayla alakalı bir ilan tarzında belki işte Twitter hesabında, sosyal medya hesaplarında paylaşılmış mıydı?
Evet.
Bu biraz eleştirilere de konu oldu. Belki de sizin partinizdi. Geçtiğimiz günlerde de hatta bir köşe yazarı da eleştirmişti. Malatya AK Parti Gençlik Kolları için böyle bir hani sosyal medya hesabında işte bizimle birlikte yürümek ister misiniz?
Evet. Evet.
Teşkilatlanma çalışmalarımızda olmak ister misiniz?
Evet.
Gençlik kollarında olmak ister misiniz? Gibi bir ilan vardı.
Evet. Evet.
Bunu tabii bir kitle eleştiriyor. Niye? Deniliyor ki yani bak adam bulamıyorlar.
Evet.
Ama ben de tabii şöyle değerlendiriyorum. Hangi parti yaparsa yapsın. Tabana nasıl inilecek? Yani siyasette diyelim siyasete hevesi olan, buna meyilli olan insanlar kimin aracılığıyla diyelim teşkilatta da görev almak istiyorsa birinin akrabası mı olması lazım? Veyahut işte Göksel Atlı'yla bir yakınlığı mı olması lazım?
Evet.
Değil tabii. Bu olaya yaklaşımınız nedir?
Ben şunu söyleyeyim.
Nasıl görüyorsunuz? Yani bu adam bulamamanın neticesi midir yoksa iyi niyetlerle tabana inme, halka hitap etme, bak biz herkesi kabul ediyoruz, teşkilatlarımızda yer veriyoruz, vermek istiyoruz mesajı mıdır bu?
Hayır. Evet. Aslında şöyle söyleyeyim, kesinlikle ikincisi diyebilirim. Zira ben bunu yanlış bulmuyorum. Neden derseniz, birincisi bazı arkadaşlarımız maalesef böyle bir medeni cesarete sahip olmayıp işte biraz uzak kalma ihtiyacı hissedebiliyorlar. Bence bu konularda biraz daha davetkar olmalıyız. Yani bizim herkese ihtiyacımız var.
Hmm.
Bizim genç beyinlere ihtiyacımız var. Bizim derken kastımız sadece Deva Partisi değil. Malatya'nın yerel yönetimi, Malatya'nın idaresi gerçekten bir genç bir bakışa ihtiyaç duymakta. Gençleri siyasete kazandırmalıyız. Ben kendime bakıyorum. Yani yaşım 44 ama maalesef inanılmaz bir hafızam var. Yani bu hafızam belki insanların görmemesi gereken şeylerle, duymaması gereken şeylerle doldu. Ve geçmişe çok daha büyük umutlarla bakamıyorum. Ama şu anda belki de en genç kadroya sahip partiyiz diyebilirim.
Hmm.
İnanın geleceğe dair çok daha güzel umutlar besleyebiliyorum. Bu sebeple gençlerin katılımı için ne gerekirse yapılmalı bence. Broşürse broşür dağıtılmalı, sosyal medyada kendilerini davet eden ilanlar yapılmalı.
Hmm. Evet.
Ben bunu hiçbir şekilde yadırgamıyorum. Yani gençlik çalışmamıza bakan politika kurulu başkanımıza da gerçekten bu konuda sergileyeceği tavırlara da sonuna kadar destek olacağımı söylemek istiyorum.
Evet. Artık sahaya indiniz. Onu sormak istiyorum.
Evet. Evet.
Biz biraz da hani yayıncılar veyahut da gazeteciler olarak muhalefetin hakikaten görevini yerine getiremediği yönünde eleştirilerimiz oluyor.
Evet.
Gazeteciler olarak bizler eleştiriyoruz. Biz eleştirince bu defa güç sahipleri tarafından ne bileyim tabiri caizse defe konuyoruz.
Evet.
Dışlanıyoruz, ötekileştirilebiliyoruz. Ama bunu normalde muhalefetin yapması lazım ki siz muhalefet olacaksınız.
Evet.
Biz de sizin sesinizi kamuoyuna duyuracağız. Nasıl iktidarı, gücü elinde bulunduranları duyurduğumuz gibi. Tabii siz yeni bir partisiniz.
Evet.
Neler yapacağınızı zaman gösterecek. Belki şöyle eleştirilebilir, daha böyle yerel politikalarınızı çok göremedik diye eleştirebiliriz mesela.
Evet. Evet.
Çünkü üzerinden bir zaman geçti ama siz de böyle her şeyi işte dört dörtlük olsun, teşkilatlarımızı kuralım edelim, ondan sonra ona göre politikalar oluşturalım diye düşünüyor olabilirsiniz.
Evet. Evet.
Nedir bu konudaki yaklaşımınız? Mesela siz Battalgazi İlçe Başkanısınız. Battalgazi'nin sorunlarını tespit etme, bununla alakalı politika geliştirme konusunda ne gibi çalışmalarınız var?
Ben şöyle söyleyeyim.
Yönteminiz nedir veyahut da öyle diyeyim.
Tabii. Şimdi öncelikle yapılması lazım gelen şey şu. Bir defa politikaların belirlenmesi için, yani yereldeki politikaların belirlenmesi için iyi bir ekibin oluşturulmasına ihtiyaç duyduğumuzu söylemeliyim. Bakın, teşkilatlanmayı bu anlamda çok önemsiyorum. Yani politika kurullarınızı ve onun ekibini sağlam bir şekilde belirlemedikten sonra iyi bir gidişata sahip olamazsınız. Öncelikle yapılması gereken şey buydu ve biz bunu hemen hemen başardığımızı düşünüyoruz.
Hı.
Şu anda politika kurullarımız ne yapmaları gerektiğini biliyor. Artık iyi bir ekipleri var ve kısa zaman önce de yapmaya çalıştığımız şey şu oldu. Tabii ki Malatya'nın sorunlarını tespit etmek gerekiyor. Çözüm bulmak için bunu yapmamız zaruret arz ediyor. Bu kapsamda yaptığımız şey öncelikle sivil toplum örgütleriyle konuşup tanışmak, istişarede bulunmak
Hı hı.
ve özellikle Malatya'nın sorunları ve çözümleri üzerine raporlar tanzim etmiş sivil toplum örgütleriyle bu konuları sıkça konuşmak. Ardından da edinmiş olduğumuz bu bilgileri, mevcut olan tanzim edilen raporları kendi çalışmalarımız ve değerlendirmelerimizle harmanlayıp bir politika geliştirmek olacak. Öyle politikalar olmalı ki gerçekten uygulanabilir politikalar olmalı. Ayağı yere basan politikalar olmalı. Halk nezdinde bir karşılığı, halka dokunan bir proje olmalı. Şu anda onun için başlangıç aşamasındayız. Öyle tahmin ediyorum ki elbette ki yani alelacele olmayan, uygulanabilir bir politika hemen birkaç günde maalesef vücut bulmuyor. Bunun için en azından birkaç hafta, hatta bazı projeler için ayların geçmesi icap ediyor.
Hı.
Ve biz şu anda onun başlangıç aşamasındayız. En kısa sürede ama bunu söylemek istiyorum. En kısa sürede inşallah Malatya'ya dokunan sağlam projelerle halkımızın karşısına çıkmış olacağız. Ama şu anda politikaları geliştirme aşamasında olduğumuzu söyleyebilirim.
Evet, yani bu yerel politikalarınızı da geliştiriyorsunuz.
Kesinlikle evet, yerel politikaları kastediyorum.
Çünkü şu an mesela iktidarda olan AK Parti, Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanımız Sayın Cumhurbaşkanımızın söylemlerini yerelde dile getiren ve bunun üzerinden beslenen bir siyaset aslında biraz oluştu.
Evet.
Bu yönünü de eleştiriyoruz tabii.
Evet.
Halkımızın Sayın Erdoğan'a olan sevgisi üzerinden de bir nevi şey var. Yani bunun üzerinden prim yapmam diyelim bu tarzda.
Yani bu diyelim Deva'da da Ali Babacan üzerinden, onun söylemleri üzerinden bunu yürütmek tek başına yeterli değil.
Evet. Evet.
Yani bizim diyelim vatandaşın Deva'ya oy vermesi için siz Ali Babacan'ın günlük söylemlerini sahaya yayabilirsiniz.
Evet.
Ziyaret yapıyorsunuz. Ali Babacan'ın son söylediklerini de ifade ederek elbette yapabilirsiniz ama bir fark oluşturamazsınız.
Evet.
O zaman sadece lidere bağlı bir sistem olur.
Evet.
Ama yerelde politika üretebilmek en önemli. Yani sizin aslında beceriniz biraz da yerel politika oluşturmanızla alakalı olmuş olacak.
Tabii ki. Yani sadece şu olmamalı. Genel merkezin rüzgarıyla hareket edilmemeli. Bunun bilincindeyiz. Ne yapmamız gerektiğini gayet iyi biliyoruz. Sihirli kelime şu: halka dokunmamız gerekiyor. Nasıl yapacağız bunu? Sormamız gerekiyorsa soracağız. Ondan sonra destek olmamız gerekiyorsa destek olacağız. Ekonomik anlamda çözümler üretmemiz gerekiyorsa bunları yapacağız.
Hı hı.
Malatya'mızı daha yaşanılabilir kılmak adına başka partilerin dahi projeleri varsa kendi adıma söyleyeyim, onlara dahi destek olmaya hazırız.
Evet.
Ama ne olursa olsun halkın gönlünü kazanmaya çalışacağız. Bu işi sadece genel başkanımızın güçlü referanslarına bırakmayacağız. Elbette ki genel başkanımızın özellikle de ekonomik anlamda çok güçlü bir referansa sahip olduğunu bizler görüyoruz. Sağ olsun halkımız da büyük bir teveccüh gösteriyor. Ama sadece buna dayanarak bir politika sürdürmenin bize başarıyı getirmeyeceğinin farkındayız. Onun gayreti içerisinde olacağımızı bilmenizi isterim.
Evet.
Halkımızın da bilmesini isterim.
Tepkiler, yani halkımızın tepkileri nedir, izlenimleriniz?
Ben çok olumlu tepkiler aldığımızı düşünüyorum. Yaklaşık 20 gün kadar önce artık esnaf ziyaretlerine başladık.
Hı hı.
Öncesinden de tabii ki yoğun bir şekilde sivil toplum örgütlerini ziyaret ediyorduk. Gerek sivil toplum örgütleri nezdinde gerekse de esnaf ziyaretlerinde samimi olarak söylüyorum. Yani bazen kameralar karşısında, bazen kameraların ardında ciddi olumlu tepkiler olduğunu gördük.
Evet.
Ama şunu gördük bu süre zarfında, sadece bu ziyaretler değil, bütün o teşkilatlanma aşamasında da halkın inanılmaz bir umut beslediğini gördüm ben Sinan Bey.
Hı hı.
Bu umudu bazen böyle esnaf bir kardeşimizin hareketlerinde, davranışlarında, bazen işte bir teşkilat üyemizin sözlerinde, bazen de genç arkadaşlarımızın gözlerinde gördüm bunu. Ve inanın bana bunu hissetmek inanılmaz bir duygu. Ve Bizi biraz da motive eden, bu sorumluluğun ağırlığını hafifleten argümanlar bunlar oldu diyebilirim.
Evet. Türkiye'nin en önemli, yani bana göre 3 gündem var. Gerçi bu anketlere de yansıyor.
Evet.
Terör, pandemi, ekonomi.
Evet.
Bunlar zaman zaman sıra değiştirebiliyor.
Evet.
Yani ekonomi denince Ali Babacan'ın ismi her zaman zikrediliyor. Bu yönüyle hani ekonominin rayında gidemiyor olması Ali Babacan'ın isminin daha çok zikredilmesine sebep oluyor.
Evet. Kesinlikle.
Belki siz bu ekonomik anlamda olumsuz etkilenmiş olan kitlelere ulaşarak, onlara dokunarak daha böyle farklı bir çıkış yakalayabilirsiniz herhalde.
Evet. Evet.
Belki yani bunu göz önünde bulunduruyor musunuz?
Tabii ki.
Yani veyahut da buna göre o sahadaki çalışmalarınıza yön verebiliyor musunuz?
Tabii ki en etkili silahımızın bu olduğunun farkındayız. Gönül isterdi ki Türkiye gerçekten bu ekonomik sıkıntıları yaşamamış olsun ve bizim de başka başka şeyleri konuşmuş olalım. Ama maalesef şu anda ülkenin geldiği nokta çok vahim bir nokta.
Evet.
Yani özür dilerim, biz şu anda oturup uzaya gitmekten bahsedemeyiz.
Hı hı.
Şu anda memleketin en büyük sorunu maalesef işsizlik ve tencerenin kaynamamış olması, tencerede bir şeyin olmamış olması.
Evet. Hı hı.
Tabii ki biz bunu önceleyen politikalar geliştirmek durumundayız. Ve elbette ki Ali Babacan gibi bir liderimizin olmuş olması, yani ekonomi anlamda güçlü referanslara sahip bir liderimizin olmuş olması bize sahada büyük bir avantaj sağlıyor. İnsanlar 2012'ye kadar AK Parti'nin yaşattığı refah seviyesini unutmuş değiller. Ve biz bu refah seviyesinin daha çok Sayın Genel Başkanımızın ve ekip arkadaşlarının katkılarıyla gerçekleştiğini düşünüyoruz. Bazı insanlar buna itiraz edebilirler ya da mevcut iktidarın şu anki yöneticileri. Ama aşikar olan bir şey var ki Sayın Genel Başkanımız ve ekibi hükümetten ayrıldıktan sonra şu anda kasa tam takır durumda ve maalesef ciddi sıkıntılar yaşanmakta. Ülke ekonomik anlamda ciddi darboğazda. Bunları tabii ki insanlarımıza anlatıyoruz ve insanlarımız da açıkçası hak vermekteler bize.
Evet. Son sorumuz şöyle olsun. Sizi diğer partilerden ayıran faktörler, teşkilatlanma yapınız itibariyle değerlendirecek olursak aynı zamanda.
Evet. Evet. Özellikle şöyle söyleyeyim, diğer partilerden birçok anlamda farkımız var ama madem teşkilatı kastettiniz onu da dile getirmek istiyorum. İlk gözüme çarpan şey şu, yani diğer partilerin tüzüklerini çok inceleme imkanı bulduğumu söyleyemem.
Hı hı.
Lakin gördüğüm şey Bir defa yönetim kurullarımızın başkan yardımcılıklarından ziyade politika kurulu başkanlıklarıyla oluşturulmuş olması. Yani bizde sadece bir ilçe başkan yardımcısı ya da işte ne bileyim her birimi kapsayan, her birimin başında bir tane başkan yardımcımız yok. Bizde politika kurulu başkanlarımız var. Nasıl bir avantaj sağlıyor? Onu da ben kısaca izah edeyim. Bunlar tabii ki bizim denetimimizde olmak kaydıyla politika belirleyebiliyorlar.
Evet.
Kendilerine bağlı bir ekipleri söz konusu olabiliyorlar. Ben bunun parti çalışmalarında ve yerelde oluşacak politikalar konusunda bizlere büyük bir avantaj sağlayacağını düşünüyorum. Bu sebeple bu yönden diğer partilerle ayrıştığımız kanaatindeyim.
Her biri ayrı bir kurul. Her biri ayrı bir ekip.
Evet, kesinlikle.
Yani normalde teşkilatlarda işte başkan vardır. Başkanın talimatları doğrultusunda hareket edilir.
Elbette ki burada başkanın sözüne de itibar edilecek. Yani lütfen bizi de yabana atmayın bu arada.
İlla ki mutlaka. Yok estağfurullah.
Evet, <laughs> tabii ki bizim de bir otoritemiz olacak.
Onu kastetmiyorum.
Bir parti içi disiplin söz konusu olacak.
Hı hı.
Ama şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Politika kurulu başkanlarımız diğer partideki o birimin başındaki arkadaşlarımıza nazaran hem bir politikanın belirlenmesi konusunda hem de tabiri caizse bağımsızlığı konusunda kesinlikle çok daha farklı olacaktır. Ve bu da dediğim gibi projelere ve Malatya'ya yansıyacaktır.
Hı hı. Evet. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Son sözlerinizi alalım. Bu ilk programda tabii ilk programda hem sizi tanıdık hem teşkilatlanmanızı konuştuk. Ama sonraki programlarda Malatya'nın işte Battalgazi'nin özellikle gündemiyle alakalı sorular da yönelteceğiz.
Evet. Evet.
Şimdi bu konuları işlemiş olduk.
Evet. Ben şunu söylemek istiyorum. Özellikle Covid ile ilgili maalesef Covid-19 çağımızın belası diyebilirim.
Hı hı.
Ve bu süre zarfında özellikle işsiz kalan, günübirlik çalışan ve esnaf kardeşlerimizin çok ciddi sıkıntılar yaşadığının farkındayım. Halkımdan istirhamım şu ki bugünlerde bu arkadaşlarımızın ekonomik sıkıntılarına karşı daha anlayışlı olmaları ve onları destekleyecek kampanyalara karşı kayıtsız kalmamalarını rica ediyorum. Zira bu sadece dini hassasiyetleri olan insanlar için değil, aynı zamanda tüm insanlık açısından ciddi bir sınav sınav olduğunu düşünüyorum. Bu sınavı geçmek durumundayız. Ve son olarak şunu söylemek istiyorum. Sizler için de bir dilekte bulunmak istiyorum. Ben böyle daha özgür ve ekonomik kaygıların yaşanmadığı dönemlerde yayın hayatınızı devam ettirmenizi diliyorum. Tabii ki başarılar diliyorum. Aynı zamanda da maalesef böyle muhalefet parti temsilcilerinin çok rahat yer bulamadığı, kendini çok rahat ifade edemediği dönemlerden geçiyoruz. Bizlere de bu imkanı bu platformda sağladığınız için sizlere ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun.
Eyvallah, çok teşekkür ediyoruz. Radyolar olarak bizler iktidarın olduğu gibi muhalefetin de sesiyiz.
Çok teşekkür ederiz bu anlayışınız.
Evet, bu bir slogan olabilir, sağ olun. Değerli dinleyenler, konuğumuz Avukat Göksel Atlı'ydı. Deva Partisi Battalgazi İlçe Başkanı. Kendisini tanıdık. Teşkilatlanma yapısını öğrendik. Neler yaptıklarını konuştuk. Bir başka programda ilerleyen zamanlarda da inşallah Battalgazi ile alakalı tespitlerini, değerlendirmelerini, hedeflerini konuşabilme imkanı elde etmiş olacağız. Bizleri dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Programımızın video kaydı da Sinan Cavlak YouTube kanalında yayınlanacaktır programdan sonra. Onu da duyurmuş olalım. Radyoları başında bizleri dinlemekte olan bütün dinleyicilerimize de yeniden selam, sevgi ve muhabbetlerimizi gönderiyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın diyoruz.